Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Çoğunuz abi yok mu yeni bir hazır sistem deyip duruyorsunuz. Ama arkadaşlar her hafta bir hazır sistem çıkacağız diye bir kaydı da yok. O kadar da yapılırsa gerçekten işin cılkı çıkar artık. Ayda bir defa yapıyoruz. Artık bunu bazı kişiler gerçekten anlasınlar. Fakat boş durmuyoruz. Yine İtopya işbirliğiyle ve hatta ve hatta İtopya'nın 5. yıl dönümüne özel sizlere güzel fiyatlı RTX 3060 ekran kartlı Ryzen 7 5800H işlemcili bir laptop ayarladık ve fiyatını da rakiplerden yaklaşık 4-5 bin TL aşağı çekerek 14.999 TL'ye sabitledik.
Bu arada arkadaşlar bir yandan videoyu editliyorum. Unutmadan şunu söylemek istiyorum sizlere. İtopya'nın 5. yıl dönümüne özel 22 ve 27 Mart tarihleri arasında site üzerinde efsane indirimler olacak. Mağazada da tabii indirimler olacak. Muhakkak bu indirimlerden faydalanın, kaçırmayın.
Kanalımın topluluk kısmında zaten birkaç fiyat belirtmiştim. Orada en çok tercih edilen ki çoğu kişi zaten en uygun fiyatlısını seçecekti. O fiyata ayarlamaya çalıştık ki zar zor ayarladık. Bakın bunu gerçekten söylüyorum. İlk baş dedik ki hani normal satış fiyatı 19.000 ya 16.000 falan olsun. Ya abi dedik şunu 15.000'e düzleyelim. Harbiden de ayarladık arkadaşlar. Neyse gel gelelim cihaza. Ne varmış önümüzde onu söyleyeyim ilk baş. Bazı arkadaşlar Legion falan dediler ama Legion'lar biraz daha pahalı. Lenovo ideapad Gaming 3 var. Ki bunun farklı versiyonlu modelleri bulunuyor. Farklı işlemci ve farklı ekran kartı modelleri. Ama en tepe model bu seride RTX 3060 6GB ekran kartı ve Ryzen 5800H işlemci. Tasarımı zaten oldukça sade, siyah plastik gövdeye sahip arkadaşlar. Tamamıyla tam takım karakterler bulunuyor ve RGB aydınlatmalı, bunu belirteyim. Ayrıca boyutu 15.6 inç olsa da sağ tarafına küçük de olsa numpad yani sayı karakterlerini de eklemişler. Bu da oldukça kullanışlı. Türkçe karakterlere sahip olması ise ayrı bir güzellik. Yani Ö, Ç, Ş, I gibi karakterler var. Ayrıca Enter da büyük. Büyük Enter sevenlere özel yani. Klavyenin üst kısmında harici medya butonları yok. Fakat F butonlarını kısa yollara atanmış. Mesela oyun oynadığın zaman alt kısımda yer alan touchpad'i neydi? F7 butonuna basarak tamamıyla kapatabiliyorsunuz. Yanlış basımların önüne geçebiliyorsunuz. Ses kısmı açma gibi tuşlarsa yine F5, F6, F7 gibi tuşlara atanmış durumda. Ayrıca canlı oyun testi göreceksiniz. Bu cihazlarda performans mod, auto mod ve silent mod gibi seçenekler bulunuyor. Oyun esnasında veya günlük kullanımda bu modlar arasında da geçiş için Fn ve Q tuşunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Boyutu merak ediyorsunuzdur. 36 santim genişlik, 24 santim derinlik ve tamı tamına 2,5 santim kalınlığa sahip. Açıkçası çok ince değil ama çok kalın da değil. Rakiplerinde şahsen Bundan biraz daha ince RTX 3060'lı modeller ben görmüştüm. Ağırlığı ise 2.2 kilogram. Çok ahım şahım da ağır değil. Videoyu çok uzatmıyorum. O yüzden hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Cihazımızın ekranının üstünde bir adet 720p HD kamera bulunuyor ve bu kamerada gizleme kapağı da var. Bunu da belirtmiş olayım sizlere. Giriş çıkış portlarında ise çok ahım şahım beni tatmin etmedi. Şahsen fazladan USB eklenebilirmiş ama sırasıyla baktığımız zaman üst kısımda adaptör bağlantısı, alta doğru RJ45 Ethernet portu, bir adet HDMI 2.0 ve bir adet de Tip C Gen 2 bağlantısı yer alıyor. Sağ tarafında ise 3.5 inç jack'la beraber iki tane USB 3.1 portu yer almış durumda. Şahsen fazladan bir iki tane USB daha eklenebilirmiş. Şimdi ilk olarak soğutmasını anlatacağım arkadaşlar. Laptopumuzun ekranı arkaya doğru menteşeli, yani alt kısmındaki menteşe arka tarafa doğru açılıyor. Bu sebeple hava akışı laptopun arka tarafından çıkmıyor. Sağında ve solunda belli başlı hava kanalları zaten var. Sıcak havayı tahliye edecek bölgeler. Bir de soğutucu laptopun arka tarafında da alüminyum kanatçıklar barındırdığından direkt klavye tablasının arkasına doğru konumlandırılmış. Bu noktada bazı arkadaşlar şunu düşünebiliyor. Abi işte buradaki sıcak hava direkt panele geliyor. Panele bir zarar vermiyor mu? Vermiyor arkadaşlar. Bu yapıyı zaten farklı marka laptoplarda da gördük. Neden vermiyor derseniz zaten bu sebepten ötürü ekranın alt kısmındaki panelin payını yükseltiyorlar. Yani direkt sıcak havanın ekrana, LCD panele temas etmesinin önüne geçiyorlar. Yani bu konuyu da netleşmiş olalım ve alt kısmını çevirip kapağını açalım. Kapağında zaten soğutucu bölgelerin hava alması için belli başlı hava kanalları açılmış. Bakır borularla iletilen sıcaklığın hızlı bir şekilde transfer edilmesi için sağ ve sol tarafta yine oldukça büyük boyutlu fanlar yer alıyor. Bu bakır borulara bağlı olan alüminyum kanatçıklarsa hem laptopun sağ ve soluna hem de üst kısmına boydan boya uzatılmış. Bu sebeple soğutma performansı da en üst düzeye çıkarılmış durumda ki oyun performansı da canlı oyun testlerinde sıcaklık değerlerini de göreceksiniz. Donanım tarafına geldiğimizde ise kullanılan işlemci için ne demiştik videonun başında? Ryzen 7 5800H işlemci bulunuyor ki 8 çekirdek 16 izleğe sahip olduğunu belirtelim. Açıkçası RTX 3060 6 GB versiyonuna nazaran bu işlemcinin biraz fazla olduğunu da söyleyeceğim. Ama uzun vadeli kullanımdan yana 8 çekirdekli bir işlemci olması da artı noktalardan biri oluyor elbette. Ekran kartı ise RTX 3060 6 GB'lık versiyonu, bunu muhakkak karıştırmayın. GDDR6 bellek yongalarına sahip yine ve güç tüketimi ise 90 Watt'lık versiyondur bu. MUX switch var mı yok mu o kısmını çok ben araştırıp bulamadım arkadaşlar. Eğer varsa yoksa bu bilgiyi izleyicilerimizden biri videonun altına muhakkak yazar. GPU saat hızları ise Turbo Boost ile 1485 MHz'lere hız aşırtılmış durumda arkadaşlar. Diğer donanımlara baktığımızda bir adet NVMe M.2 SSD bulunuyor. Gen 3 X4 veri yoluna sahip ve 500 GB kapasitede. Bu laptopumuza iki tane NVMe M.2 SSD takılıyor. Biri zaten dolu. Tam sağ tarafında bir adet daha boş slot var sizler için. Bellek kapasitesi ise 16 GB. Fakat bazı Lenovo modellerde ki önce incelediğim bir modelde bu sorun da karşımıza çıktı. RAM modüllerinin üstünde soğutucu bir metal kapak var arkadaşlar.
Bu kapak yerinden rahatlıkla çıkabiliyor aslında. Arka plandaki videoda zaten sizlere de göstermiş olurum bir yandan. Kapağın sağında solunda onu yerine tutturmak amaçlı belli başlı tırnaklar da var. Bu noktada biraz dikkatli olun. Bu kapak yerinden çıktıktan sonra altında iki tane DIMM yuvası olduğunu görebilirsiniz. Yani RAM'leri dilerseniz yanılmıyorsam 64 GB kapasiteye kadar da arttırabiliyorsunuz. İçinde dahil olarak gelen zaten 3200 MHz frekansta toplamda 2 modül 16 GB RAM'lerdir. Bunu da söyleyeyim. Bu donanıma kullanılan pil ve adaptörden bahsedeyim. Kutu içerisinden 170 Watt'lık bir adaptör çıkıyor ki oyunlarda yüksek performans almanız için muhakkak adaptörle kullanmanız lazım. Çünkü laptopun içinde yer alan lityum iyon polimer pilin kapasitesi 60 Watt. Kullanılan RTX 3060 ekran kartı 90 Watt'lık TDP değerine sahip ki bunun biraz üstüne de çıkabiliyor yer yer. İşlemcimiz ise 45 Watt ile 55 Watt aralığında tüketime sahip oluyor. Yani ikisini topladığınız zaman laptopun dahili pili bunu besleyemez. Ve bu sebepten ötürü de oyunlarda düşük performans elde edersiniz. Ayrıca laptoplarda oyun oynamayı isteyen kullanıcıların muhakkak güç yönetim ayarlarından en yüksek performansla arttırması lazım yüksek FPS değerleri alabilmek için. Şimdi hiç vakit kaybetmeyeyim, hızlıca oyun testlerine geçeyim. Ondan sonra genel değerlendirmemizi yaparız yine. Evet, Lenovo ideapad laptopumuzda ilk test edeceğimiz oyun CSGO arkadaşlar. Bakalım. Hop aldık. 200 FPS'e başladı. Yer yer 190'lara düşüyor. Görebildiğiniz gibi gayet normal ki CSGO böyle bir donanımda hem ekran kartı hem de işlemci tarafında çok ahım şahım yüke girmiyor arkadaşlar. Sizler de görüyorsunuz. Oo, herif buradaymış. Nerede? Hangi ara çıktı buradan ya? Bak, ekran kartı en fazla %76-77'ye çıktı. İşlemci %21'lerde arkadaşlar. Dediğim gibi çok ahım şahım yüke girmiyor. Şurada biri var. Hop, City'yi aldık. Sistem sıcaklıklarına geldiğimizde ekran kartı 60-61, işlemci 31. Zaten işlemcinin TDP değeri 35 wattlarda. Allah, şarjör nasıl biter? Lan lan lan. <laughs> Ekran kartının bellek kullanımı bu oyunda 2 GB. Yani çok ahım şahım yüksek değil. Valorant'ı falan test etmeyeceğim. Yani CSGO'yu bu FPS değerlerinde oynatan bir cihaz Valorant'ı haydi haydi daha yüksek FPS değerlerinde oynatır sizlere. Ki ben en yüksek ayarlarda açtım otomatik profilde. Siz bu ayarları daha da düşürdüğünüzde daha yüksek FPS değerleri de alacaksınızdır. Ayrıca şuradan muhakkak ben Silent modu almışım. Performans modu aldığınız zaman FPS'te değişiklikler ve artışta gözlemleyebiliyorsunuz. Evet, ikinci test edeceğimiz oyun PUBG olacak elbette. Ayarları birazdan göstereceğim. Ben bir yere atladım ama maalesef silah bulamadım ya. Yemin ederim böyle bir şanssızlık olamaz. Şu an açık alanda ortalama 114-120 FPS'lerdeyiz. Daha ayarları söylemedim, bekleyin. Bir silah bulayım, göstereceğim. He, kapı buradaymış. Hadi yalandan bir silahım olsun. Şöyle köşeye geçeyim. Şimdi bak, şu göstergeyi kapatıyorum.
1920'ye 1080 piksel çözünürlüğündeyiz ki zaten ekranımız Full HD çözünürlüğe sahip ve 165 Hz tazeleme hızında. İşleme ölçeği %100'de ve oyunun genel grafik kalitesi Ultra'da arkadaşlar. Yani Ultra'da test ediyoruz. Göstergeyi tekrardan açıyorum. Kapalı alanda bakın 85'lere falan geriledi. Şu silahı da alayım. 90 sistem sıcaklıklarını göstereceğim. Ana ben roket atarı niye aldım ya? Biz buna ortalama 100 FPS diyebiliriz. Bak ekran kartı %92 yüklere ulaşıyor. 96 ve sıcaklığı 59 derece. Acayip güzel bir değer, efsane. Fakat işlemci %23 yüklerde ve 68 derece sıcaklıklarda. Yani işlemci biraz daha fazla ısınıyor. Ryzen 5800H işlemcimiz vardı zaten. Gayet normal arkadaşlar çünkü çok güçlü bir işlemci. Şöyle yalandan roket moket atayım ya, ses olsun. Ve şu an sistemin sesi çok ahım şahım fazla değil. Ayrıca şunu göstermek istiyorum, bakın. Klavyede FN tuşu ile Q tuşuna bastığınız zaman Auto Mod, işte Performance Mod ve Silent diye modlar var. Şurada ortada görünüyor. Bu modlar arasında kendiniz geçiş yapabilirsiniz. Performans modu aldığınız zaman fan daha hızlı çalışıyor ki ben şu an performans modu alacağım. FPS'e bir katkısı var mı? Çok göremedim. Yine hala 119 arttı mı la yoksa? <laughs> Bak 127 130'a çıktı. Allah Allah. Demek performans modun farkı varmış arkadaşlar. Harbiden farkı varmış. FPS arttı ya. Yaklaşık 10 FPS falan yükseldi. Allah Allah. 130'a çıktı. Vay anasını, helal olsun ha. Şu an takdir ettim gerçekten de. Ekran kartının hatta sıcaklıkları biraz yükseldi. 67-68'lere çıktı. Gördünüz mü arkadaşlar? 63-64'lerden bu değerleri yükseldi. Gayet normal. Yani 10 FPS'lik bir fark oluşturdu. 10-15 FPS hatta. Neyse, PUBG'de değerler bu şekilde arkadaşlar. Sizler de görebildiğiniz ultra ayarlarda 120 FPS'i sizlere rahatlıkla sağlıyor. Aa, bir de 140'a çıktı. Neyse, biz ortalama buna 120 FPS diyelim arkadaşlar ve PUBG'yi de burada bırakalım. Ultra ayarlarda değerleri görebildiğiniz, daha da hem işlemci hem ekran kartını yüke sokan oyunlara doğru geçelim. Evet, laptopumuzda hem işlemci hem de ekran kartını yüke sokacak oyun Doom Eternal arkadaşlar. Bu oyun, sesi bayağı açmışım ya. Bir dakika. Fn deyip hangi tuşmuş ses kısma? F2'den sesimizi kısalım. Kısa yolları da görmüş olun bir yandan. Yani üstteki F butonlarında kısa yollar bulunuyor arkadaşlar. Şu an ortalama 110 FPS'lere düştük. Bakalım aksiyonda ne olacak. Bu arada ben yine auto moda çektim arkadaşlar. Performans modda gerçekten FPS artıyor. Onu birazdan yine deneriz. Fakat fan sesi çok yükseliyor. Bunu söyleyeyim. Şimdi şunları bir öldürelim. 120. Kaç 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 kaç? 120 FPS sistem sıcaklıklarına bakın şimdi. Ekran kartı %98, işlemci %40 kullanımın üstüne bile çıkıyor arkadaşlar. Şu canavarı da Kolundakileri vurmamız lazım. Hop, öyle patates ederler işte. Bakın ortalama 120-130 FPS ile oynayabiliyoruz. Şimdi daha da aksiyona gireceğim. Bu arada ultra ayarlardayız. Yine Full HD çözünürlükteyiz. Bunu da belirteyim. Şuradan kaçalım. Şu büyük yaratık geliyor şimdi. Hop hop. Ekran kartı ne alemde? Evet, %97 pardon. İşlemci ne alemde? 75 derece sıcaklıklarda ve %47 yüklerde. Kaç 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 kaç? Performans modu alacağım. FNQ diyorum. Performansı aldım. Bak bu oyunda çok yükselmedi fakat şunu fark ettim arkadaşlar. İşlemci frekansı yer yer 4.2 GHz'e çıkıyor. Yani performans modunu aldığınız zaman işlemcide frekans farkları da gözlemleyebiliyoruz. Şuradan yine kaçayım ben. Doom Eternal'da da açıkçası ultra ayarlarda 120 FPS alıyorsunuz ve ışın izleme açık da değil arkadaşlar. DLSS de tamamıyla kapalı. Şunu da patates edelim. Kaçalım. Yani dediğim gibi Doom Eternal'da bu şekilde hem işlemci hem ekran kartını yüke soktuğumuz halde muazzam bu aldığımız değerler diyorum. Ve farklı bir oyun testine doğru geçiyorum. Biraz dedim farklılık yapayım. Bazı arkadaşlar abi işte Fortnite falan ekler misin dedi. İyi dedim, ekleyelim bakalım. Yani çok beceremediğim bir oyun ama ekledim yine de sizler için arkadaşlar. Şu an ne vıcı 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 sesler çıkıyor, anlamadım ya. Fırtına oluşması mı? Ne fırtınası ya? Aa, benim silahım yok. Burada dibimde adamlar var. Allah'ım Allah'ım. Bak 77 90 FPS. Destansı değil, yüksek ayarlarda oynuyorum arkadaşlar. E ile açılıyormuş bunda. Ya her oyunda neden hepsini şunu F yapmıyorlar? Hadi hadi hadi. E ile al. Silah geç. Evet. Şimdi çıkalım bakalım. Neredeydi bu? Dışarıda vardı birileri. Bakın Fortnite'da sistemi çok yüke sokmuyor. İşlemci %30 yüklerde, ekran kartı.
Güzel. İnşaatı yok ama başarılı var.
Öldürdüm mü? Öldüm. Ekran kartı %70 yüklerde. Sıcaklıklar daha da düşük. Mesela işlemci 77 derecelere düştü. Ekran kartı kaçmış? 64. Şuradan içeri girelim ya. Sakata geleceğiz. Yemin ederim sakata geleceğiz. Abi bu ne biçim silah bunların? Şarjörü mü boşalıyor? Nedir? Ya ben bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü benim oyun oynamaya harbiden fırsatım olmuyor. Fırsatım olmadığı için oyunları da çok bilmiyorum. Mazur görün, zaten çoğunuz alıştınız. Ama neyse, laptopumuz Fortnite gibi bir oyunu yüksek ayarlarda canavar gibi, paşalar gibi çalıştırabiliyor ve 80 FPS gibi değerler elde edebiliyoruz diyorum ve bu oyunu da burada bırakıyorum. Bir de Warzone deneyeyim çünkü Warzone oynayıcısı da çok fazla. Bu sebeple onu da göstereyim, bakalım ortada ne değerler alıyormuşuz, hep beraber görelim.
Abi Warzone açıyor mu diyenlere özel Warzone'u da ekledik arkadaşlar. Bu silahın dürbünü de ne kadar yavaş açılıyormuş ya. Hop neyse bir kill aldık. Ama benim farklı bir silah ihtiyacım var. Bakın en yüksek ayarlardayız. Bilerek en yüksek ayarlarda açıyorum. Silah alamıyoruz mu ya? 79-80 FPS civarında oynuyor arkadaşlar. Bakın ekran kartı %99 yükte, işlemci %50 yüklere ulaşıyor. Şu ekran bir geçsin şimdi. Bakalım tam oyunun içine girsin. Asıl değerleri orada göreceğiz şimdi. Evet şimdi paraşütten iniyorum. Bakalım. 75, 76. Ulan elektrik direklerine çarpıp ölecektik neredeyse. Şurada sanki birini gördüm de. Neyse bak. 80, 77 FPS efsane. Ekran kartı sıcaklığı 64 derece. Zaten ekran kartı çok serin çalışıyor. 6 GB'lık RTX 3060 versiyonu olduğu için çok ahım şahım sıcaklıklara ulaşmıyor. İşlemci ise %56 yüke çıktı. Bakın ve 76 derece. Yine serin arkadaşlar. Bu arada otomatik modda yine fan ayarı. Hatta bunu tekrardan performans moda alayım. Fan sesi artacak ama yükselecek. Bakalım FPS ne kadar fark edecek. Ne oldu? Biri mi sıktı? Yo, şuradan yürüyelim. Millet nerede? FPS çok ahım şahım. Bu sefer mesela bu oyunda yine performans modu aldığımda artmadı. 80, 82. Şöyle yalandan etrafa sıkayım. Güç tüketimi ekran kartı 80 küsür wattlarda. İşlemci ise 35 watt. Neredeyse tepe orana yaklaşmışız arkadaşlar. Şunu reload diyelim. Yani Warzone gibi bir oyunu bile bu laptopla oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Aa! Ya ben normal ses sandım. Sakata geldim. Neyse yapacak bir şey yok. Yani Warzone'u bile rahatlıkla açabiliyorsunuz arkadaşlar ve en yüksek ayarlarda 80 FPS ortalama alıyorsunuz. Daha ne olsun ki? Yani 15.000 TL'ye alabileceğiniz piyasada fiyat performans laptoplardan biridir diyorum ve genel değerlendirmeye geçiyorum. Nasıl oyun değerleri sizleri tatmin etti mi arkadaşlar? Doom Eternal gibi, Warzone gibi işlemci ve ekran kartı yüke sokan oyunlarda maksimum efsane o FPS değerleri alabildik. Ki CSGO'dan işte Fortnite gibi oyunlara kadar bana mısın demiyor. 1 gram darboğaz gibi bir durum da söz konusu değil arkadaşlar. Yani en yüksek ayarlarda oyun deneyimi yaşatabiliyor bu cihazları ki 15.000 TL'yi verdikten sonra bir zahmet tüm bu oyunları rahat rahat açabilsin değil mi? Sıcaklıkları çok iyiydi. Özellikle ekran kartı 65-66 derece sıcaklıklara ulaşmıştı. İşlemcisi 80-81'di. Böyle bir işlemci için çok güzel bir değer. Yani 8 çekirdekli 16 çekirdekli bir işlemci var arkadaşlar.
80-81 dereceler normal olarak kabul edilir. Video başında ekrana yani paneline değinmeyi unuttum. 15.6 inç boyutunda 16:9 ölçeğe sahip IPS bir panel yer alıyor ve Full HD çözünürlükte. Ayrıca düşük gecikme süresi ve 165 Hz gibi yüksek tazeleme hızına da sahip. Bunun daha düşük versiyonlarında tazeleme hızlarında farklılıklar görebilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Yani bizim kullandığımız RTX 3060 ekran kartlı versiyonda yer alan panel 165 Hz tazelemede. Daha düşük ekran kartlı modellerde 120 Hz. O farklılıklar söz konusu. Açıkçası diyecek başka bir şey de kalmadı. Şahsen hem performansı hem soğutması hem kalitesi hem ekranı her şeyle güzel bir cihaz olmuş ki fiyatını es geçiyorum. Aslında es geçmeyeyim, yani 15.000 TL fiyata kaçırmamanız gereken bir cihaz sunduk sizlere. Bence elinizi çabuk tutun. Toplamda 100 adet stok olacak. Ne kadar hızlı biter bilemiyorum. Yani masaüstü PC'ler kadar hızlı satılmayabilir ama yine elinizi çabuk tutun diyorum sizlere ve videomu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki ay hazır sistem gelecek. Onu da dört gözle bekleyin ve şimdiden kanala abone olup bildirimleri açın. Hoşçakalın.